Merhaba arkadaşlar. sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'ne özel A yüz bir Market, BİM Market ve Migros Market muhteşem çiçekler getirdi. Hep birlikte inceleyelim. Burada olmayanlar da katalogdan göstereceğim arkadaşlar. Muhteşem türler geldi gerçekten. Şöyle inceleyelim neler var. Şu an A yüz bir Market'teyiz. Çok güzel türler var arkadaşlar. Saksılar da var. Fiyatlarıyla beraber katalogdan da size paylaşacağım. Şöyle özellikle sümbüller ve orkideler gerçekten göz kamaştırıyor. Fiyatlarını da vereceğim. Saksı fiyatlarıyla başlayalım. Bakar mısınız şu güzelliklere? Gerçekten muhteşemler. Eğer ihtiyacınız varsa uğrayabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar saksı çeşitleri ve fiyatları ve şimdi çiçek fiyatlarını sizlere sunacağım. Böyle ilkbahar çiçek soğanları yirmi dört doksan beş, kalanşolar yirmi dokuz doksan beş, e, canlı çiçek dikenler tacı yirmi iki doksan beş, orkide yüz kırk dokuz lira, e, sümbüller yirmi dokuz lira ve orkide saksısı on bir doksan. Bu şekilde muhteşem. Bunlar da e, BİM Market'e gelen türler arkadaşlar. Şimdi çiçeklerini de göstereceğim. Böyle yirmi dokuz elliden muhteşem türler. Sukulent büyük boylar yirmi yedi elli. Sağdaki ve soldaki ayrı arkadaşlar. Kese kağıdının içerisinde dörtlü sukulentler var ve ayrıca kalanşolar var. yirmi yedi elliden yine Queen'in muhteşem türler. Şimdi Migros Market'e uğrayalım. Burası Migros Market arkadaşlar. Her perşembe olduğu gibi bu perşembede çiçekler gelmiş. Arkada farklı çiçekler var. Ama inanılmaz derecede şeflera bitkisi gelmiş. Şöyle göstereyim size. Bakın. Çok fazla gelmiş. Bunlar yeni indirilmiş arkadaşlar. Kutularından yeni çıkartılmış. İçimiz açılsın diye böyle size bu güzellikleri göstereceğim. Arkadaki çiçeklere doğru geçiyorum. Şöyle göstereyim. Çok fazla e, Kadınlar Günü'ne özel şeflera. Ayrıca arkada sukulent türleri de var. Bu şekilde para ağaçları var. Böyle. E, bu Migros Market biliyorsunuz çiçekten geçilmiyordu. Sera kadar çiçekleri vardı arkadaşlar. Bir sera bitkisi kadar çiçekleri vardı. E, depremden dolayı bu kadar getiriyorlar. Şöyle göstereyim sizlere. Bu şekilde yapay çiçekler var. Ayrıca kalaşular gelmiş. Böyle mis gibi tomurcuklarla harika kalanşolar. Bu şekilde kaktüsler. Bu şekilde yine kaktüsler, boyalı kaktüsler. Şöyle göstereyim size. Yine burada Fiyatlarıyla beraber yine burada sukulent türleri var. Burada dağ palmiyesi var. Burada yerli kalanşolar var. Diğerleri ithal kalanşoydu. Şu Denkao'nun olan yerli, Queen'in olan ithal kalanşolar arkadaşlar. Bu şekilde göstereyim size. Zeytin bonsailer var. Ve burada mini kalanşolar var. Bunlar da e, mini kalanşolar da ithal olan. Şöyle fiyatlarını da size vereyim. Yanında şöyle bol tomurcuklu. Bunlar yeni gelmişler. Bu şekilde küçük sukulentler var. Küçük kaktüsler var. Ama böyle ilginç bir ghost sukulentin simlisini gelmiş arkadaşlar. Kadınlar Günü'ne özel. Böyle maalesef simliyle hiç karşılaşmamıştık. Hep boyalıyı görüyorduk ama ilk defa böyle bir simli sukulentlerle karşılaşıyorum. Işıl ışıl ışıldıyor ama tabii ki sukulentler için sağlıklı olmuyor. Çünkü şöyle fotosentez yapamaz. Doğal florası bozulur. Eğer sukulentin doğal florası yaprak üzerinde bulunan e, pudramsı yapıda bulunan e, florası bozulursa arkadaşlar e, enfeksiyona açık hale gelir. Bağışıklığı düşer. Kolay mantar ya da unlu bitse kolay yakalanır. Böyle size göstereyim. Evet, şekli güzel. E, yine saksısı güzel. Hoş. Gerçekten hepsi de tomurcukta güzel gözüküyor ama e, keşke simli olmasaymış. Bu şekilde sukulentler var. Bunlar da gardenyalar. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Minik. Bu şekilde şöyle gardenyalar gelmiş. Bakın. Burada sümbüller gelmiş. Burada da farklı renkleri var. Mis gibi kokuyor arkadaşlar. Bu şekilde sümbüller. Şöyle göstereyim size. Bunlar sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'ne özel güzel çiçekler. Tüm kadınlarımızın sekiz Mart Dünya Kadınlar, emekçi kadınlarımızın Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyorum arkadaşlar. Bu şekilde ve şöyle bu şekilde size gelen orkideleri de göstereyim. Umarım görülebiliyordur. Şefleralar o kadar çok gelmiş ki orkideler bile arada kalmış.
Böyle. Yine burada da farklı orkideler var. Şöyle. Burada da e, sarliçe var arkadaşlar. Cennet kuşu çiçeği var. Böyle. Arkada kauçuk var. Üst kısımlarda bu şekilde zeytin bonsailer var. Güzellikler. Burada da aloe veralar var. Atlamadığım bir şey olmasın diye bakıyorum. Böyle kutulu aloe veralar gelmiş. Şöyle tek tek göstereyim. Atladığım yoktur umarım. Burada da buket e, kurutulmuş çiçekler var arkadaşlar. Yapay çiçekler var. Bu para ağacı bitkisi. Bu şekilde para ağacı. Bu da aloe veralar. Fiyatları da üzerlerinde var. Bu şekilde çeşitler gelmiş. İhtiyacınız olanlar varsa muhtemelen deprem bölgesinde olmayan Migros'larda daha fazla çeşitler vardır. Ama deprem bölgesinde bu şekilde biraz daha az çeşitler var. Ee, geçen haftaya göre daha fazla çeşit var. Mu- muhtemelen haftaya yine eski yerine yerleştirirler. Çeşitler gelir. Migros saksılarını da bu şekilde size göstereyim arkadaşlar. Bakın fiyatlarıyla beraber güzel dokuları var. Biliyorsunuz kaliteli saksıları var ama fiyatları yüksek Migros'un her zaman için. Ee, indirime girdiğinde gerçekten çok güzel indirimler oluyor. Ama bahar döneminde hepimizin saksıya, toprağa ihtiyaç hiçbir şekilde bitmiyor. İnşallah kendimizi meşgul etmek için bu şekilde bakımlarımızı yapacağız. Bahar ayının başlangıcından itibaren sukulentlerin saksılarını değiştireceğim. İhtiyacım olan toprakları, saksıları temin edeceğim. Bu şekilde özellikle şu saksıları çok seviyorum. Şu metal saksıları. Fiyatlarıyla beraber sizlere göstereyim. Şu şekilde. Yine şu alt kısmının fiyatlarını da vereyim arkadaşlar. Orkide toprağı, torf toprağı, birçok toprak çeşitleri de var. Fiyatlar da bu şekilde. Bugünkü paylaşacaklarım bu kadar. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın, çiçekle kalın, hoşça kalın.